Hayır bak şimdi ne yapmışlar biliyor musun? Şimdi bizim ev üzüldü. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir gireyim de siz şey yapayım, habersiz olmasın.
Tamam, siz girin abla.
Evet. Ne yapıyorsunuz bakalım? Sizi görmeye gelenler var. Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Abla selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız abla?
İyiyiz, iyi maşallah.
Seni sordular.
Teyze nasılsın teyze?
Ben dedim ben giderim size.
Buyurun eve geçin.
Duyabileyim.
Hoş geldiniz.
Duy
Ağır duyuyor.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ağır duyuyor.
Ha.
İyi misiniz?
Ne yapıyorsunuz? Bayramlaşmaya mı geldiniz?
İyi teyze. Bayramlaşmaya geldik.
<laughs>
Ha.
Halini hatırını sormaya geldik. İyisin değil mi?
Sağ ol. Allah'a şükür iyiyiz. Siz de iyisiniz.
Allah iyilik versin. Biz deyiz Allah'a şükür.
Eve geçer mi?
Bir bakalım eyvallah abla.
Geçin geçin ha.
Gel buyurun.
Geçelim yani bir beş dakika.
Geçin.
Buyurun gelin.
Tamam geçin.
Gelin.
Beni de bilemiyor annen gari.
E, yetmiş sekiz yaşında.
Ya, öyle mi?
Kaç yaşında?
Tabii. yetmiş sekiz yaşında.
Ay maşallah.
Ana maşallah.
Buyurun. Gel.
yetmiş sekiz.
Ha.
Abla burada mı yaşıyorsunuz?
Efendim anne.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada, evet burada, burada, otur, burada oturuyoruz.
Burada hocam işte. Burası durdukları
Abla evin durumu çok kötü ya.
Ha. Yaptıracağız bunu, yaptıracağız da bakalım. Şimdi usta, ustaya söyledik de.
yaptıracağız ama ya olamıyor işte. Hı hı.
Abla.
Usta da bakalım işte şey, şey yapıyor, saat yapacak da.
Ha.
Şimdi işler var yoğun, bundan gelemedi.
Tamam. Hı hı. Olsun olsun. Şey hocam duymuş sizi de.
Ha.
Ben dedim ben giderim dedim ya.
Allah razı olsun. Arkadaşlar var bizim.
Ha ben bilmeyeyim mi dedim ya Elif yıllardır burada.
Ondan. Ha. Komşu, komşuyuz.
Hı hı.
Efendim?
Abla kaç kişi yaşıyorsunuz evde?
Dört kişi.
Dört kişi.
Aa.
Annem, kardeşim, bir de benim oğlum var. İmam Hatip'te.
Hmm.
İmam Hatip üçe gidiyor.
Oğlan kaç yaşında?
on altı.
on altı. Çocuk için de zor burası ya. Abla.
E, imkanımız bu kadar.
Evet.
<laughs> İki odamız var.
Bir odanız mı var?
Burada eşyalarımız var.
Hepin...
Burada iyi,
E...
Burada, he.
burada yatan hepsi burada hocam.
Burası. Anne, anne, sen şöyle, anne.
Göremiyor, göremiyor.
E, ne dedim?
Dur ya. Dur, dur, yanına dur.
Ha?
Tamam, dur. Yanına dur.
Abla zor ya.
Yaptıracağız bakalım. Şimdi ustaya söyledik de. Usta da dedi. Şimdi belediye çalışıyor da.
Ne yap usta ne yapabilecek buraya şimdi?
Ne yapacağız bunu?
Çok kötü.
Bunu çatı yapacağız işte.
Çatayı mı şey yapacak?
Çatı yapacağız.
Ali, ne yapalım bunlar?
E yani evet. Hayır başka.
Ha?
Hoca, aa, değil değil.
Şimdi tabii ev, bina biz çocukluğumuzdan beri olduğu için bak şimdi değil mi?
Bu ev size mi ait yoksa böyle başkasının mı?
Yok yok burası onlara ait.
Bizim, bizim, bizim.
Size ait.
Kendilerine ait.
Ha bizim kendimizin.
Ee,
Aha.
Bizim.
Kendilerine.
Allah kolaylık versin abla.
Amin hepimize kardeşim. Hepimize.
Zor yani zor.
Sadece birimize de.
Ben de bakla kırdım ya.
Aa, ha, ben dedim
Çok kötü.
Allah
neden öyle?
Şey, bak, kara bakla değil ya.
hepimize kolaylık versin.
He, şey dibidir, şey yola
Hı hı. Böyle böyle kırarken bakla kırdım dedim.
Allah hepimize kolaylık
Kara baklaya baksana
versin. Ha.
Aa.
E senin kızın kaç yaşında?
Kızım değil, oğlum var.
Oğlu var.
Oğlun kaç yaşında?
Oğlu on altı.
on altı.
İmam Hatip'ten hocam.
Ha, hangisi? Onun için sordum.
Öğre öğretmen eşi de ondan.
Lise, lise üçte. Lise üçte.
Lise üçte. Ha, tamam.
İmam Hatip üçte yani.
Yurtta kalmıyor değil mi? Gelip gidiyor.
Yok yok evet gelip gidiyor.
Burada ya.
Abla biraz malzeme bir şeyler getirdim ben size de.
Burada bazı yurtta da kalıyor.
Bagajda. Onları indirelim.
Tamam. İndirim. Buyurun.
Kaymakamlığa falan başvurmadınız mı sosyal yardımlaşmaya?
Vurdum, başvurdum da.
Herhangi bir olumlu bir şey çıkmadı mı?
Çıkmadı.
Zor abla zor.
Çıkmadı.
Burası kullandıkları tuvalet.
Ha. Oğlum, oğlum bir şey çıkmadı.
İşte dedim ya hocam, maaş görüldüğü için şey olmuyor.
Ha.
Bir geliriniz ne var şimdi abla tam olarak?
Babamdan işte babamdan maaşım var.
Ne kadar mesela?
İşte bin, bin yüz lira. Annem, annem de kardeşim var belediyede.
bin yüz lira. Üçe mi bölünüyor yani?
Yok üçe bölünmüyor da annemle ikimiz, erkek
İkiye.
Evet.
Dul olduğu için.
kardeşim var. Ben eşimden ayrıldım.
Tamam.
Erkek kardeş.
Şu an net kaç para giriyor eve?
bin yüz lira ben
Elifleri ziyarete geldi.
Abla şöyle şey yap.
ben bin yüz lira alıyorum.
Ha,
Ha.
Ziyarete geldi. Bayramda göremedik de ziyarete geldi.
bin yüz lira net bin yüz liraya mı geçim sağlıyorsunuz? Aylık.
Hayır, ben bin yüz lira alıyorum.
Tamam.
Annemin ayrı.
Annen ne kadar alıyor?
Annen kaç para alıyor?
Hani bin dört yüz lira annem alıyor. Kardeşim de var. O belediyede çalışıyor. Beraber kalıyoruz.
Kardeşin sizle alakalı değil yalnız değil mi?
Yok, beraber kalıyoruz.
Burada mı kalıyor o da? Ee,
Beraber kalıyor ama çok eve katkısı yok.
Beraber.
öyle mi?
Olsun.
Bunu doğru söyleyeyim yani
Olsun.
Hepiniz bir odada mı kalıyorsunuz siz?
Elif.
Yok, arkada da var odamız yok. Arkada da var odamız.
Ee,
Geç bakalım burayı da göster nasıl?
Yok, gerek yok.
Gerek yok mu?
Yok.
Ha, ben burada
tabii müsait
Ha.
diyeyim ya.
değilsin.
Tamam.
siz burada üçünüz yaşıyorsunuz. Sen, annen, oğlun öyle değil mi?
A, evet evet.
Gelir iki bin beş yüz liraydı öyle mi?
Evet.
Anladım abla.
O da elde kal.
Ben kaymakamlığa başvurdum da e, kardeşim de belediyede olduğu için yapamayız dediler.
Hmm.
E, ondan tabii
Aslında görseler yapacaklar da görmedikleri.
asgari ücret fazla alıyor onlar. Şimdi bu ikinci aydan beri altı milyar alıyorlar. Onun için şey yapmıyorlar.
Ama Fatih de çok katkısı oluverse.
Ne yap? Başı sağ olsun da ne yapalım.
Abla ya. Neyse indirelim malzemeni de abla.
Tamam. Denk geldi.
Sağ ol. Geçen de geldiler. Ben kaymakamla zaten başvuruda bulunmuş. Hani onu verdiler. Bizim verdiler. Kardeşimin maaşı vardı dedi.
Geçen şimdi.
Kardeşimin maaşı vardı dediler. Biz yardımcı olamayız dediler. Siz koyun isterseniz zahmet olmaz.
Koyalım.
Ben alırım.
Ha, onlar yarın.
Hadi sağ ol. Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Amin ablam amin.
Allah daha çok versin. Allah, Allah razı olsun.
Herkesin işine rast getirsin. Bak
Ha.
Amin.
bozulacaklar dolabı çalışıyor mu?
Tamam.
Çalışıyor da bak yoğurt var gibi.
Tamam.
Yoğurt onları böyle.
Abla süt falan da var bunların.
Ha, bozulacak şeyleri şeyinize koyun.
Sağ olun. Tamam, dolaba koyarım.
Ha. Çalışıyor mu? Bak şey şöyle çalışayım mı?
Çalışıyor, çalışıyor. Çalışıyor.
Hı.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Amin abla. Abla bunda kuzu eti var.
Güzel güzel yerleştir.
Bunu hemen dolaba koyun.
Tamam. Onu, onu yukarı dondurucuya koyalım da.
Aha. Aha, öyle yap.
Olsun. Allah razı olsun.
Amin.
Hepimize.
Abla ben sana biraz da şey vereyim.
Allah kabul etsin.
Burada yani üç bin liraya yakın bir para var.
Allah sağ ol. Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Cümlemizden.
Allah daha çok versin.
Amin abla.
Beladan kazadan olsun Allah.
Amin. Hepimize.
İnşallah.
Neyse abla, Allah'a ısmarladık.
Güle güle, Allah'a emanet.
İnşallah böyle arada uğrarız yani eve bir şey yapamayız da böyle arada.
Yine bekleriz. Buyurun. Her zaman kapımız açık. Buyurun gelin. Allah razı olsun.
Olsun gene bu da bir şey, çok güzel bir şey.
Gelmeniz yeter. Gelip tanışmak, tanıştık ya, o bile yeter.
Kötü kötü.
Allah
Oğlanın bir şeye ihtiyacı var mı? Giyimdir bilmem nedir.
yok. Sağ ol.
Tamam.
Sağ ol. Allah razı olsun. Var. Hepsi var. Allah, Allah razı olsun.
Abla Allah'a ısmarladık.
Kulağı ağır duyuyor. Duymuyor sizi.
Görmüyor bak size işte.
Duyuyor da
Görmüyor mu?
Elif şeyi götürdün mü?
kulağı ağır duyuyor.
Doktora götürecektik.
Duymuyor, duymuyor.
Kulağı ağır duyuyor.
Hayır, göz doktoruna götürdün mü?
Aç kulak duymuyor ama bakılmaz ya.
Görüyor.
Tamam.
Randevu alacağım da bakacağım.
yetmiş sekiz yaşındaymış yani.
Neyse abla, Allah'a ısmarladık.
Bak.
Güle güle.
Bay bay abla, bay bay.
<laughs>
Görmüyor mu?
Görse çok konuşur. Göremediği için sizi konuşamıyor bak. Görse gene anlatır.
Görüyor da ağır duyuyor.
Hı. Ama bir, bir ben gördüm şurada çapa yaparken de duvara tutuna tutuna.
Hı.
Sen yoktun o gün.
Ama tabii titriyor. E, tabii artık yaşı geçiyor.
Ha. Çünkü o gün ben şu bahçede çapa yaptım da sen de yok.
Geçtiği için.
Amin abi. Ablam cümlemize.
Allah daha çok versin.
Amin cümlemize.
Bak bozulacak şeyleri tek tek kontrol et. Tamam bak çok şey var, sucuğundan tut bak güzel şeyler var.
Sana ederim.
Size epey yeter.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Allah'a emanet. Yine bekleriz.
Amin abla.
Tamam inşallah gene geliriz. Allah razı olsun.
Ben böyle gideyim Fatma.
Kış günü herkesin bir evi olsun. Kış gelmiş şehre, rüzgar sokak köşelerinde dolaşıyor. Bir çocuk montunun cebinde ısınmaya çalışan elleriyle bakıyor pencerelere. Belki bir çorba kokusu geçer yoldan, belki bir kapı aranır sessizce. Düşünürüm o an. Dünyanın derdi çok ama iyilik de var hala. Bir ekmek bölünür, bir battaniye paylaşılır, yürek yüreğe dayanır insanlar. Ve bil ki kış günü herkesin bir yuvası olsun diye. Milyonlarca dua yükselir göğe, milyonlarca el uzanır iyiliğe. Üşüyen sokaklar ısınsın, yalnızlık buz tutmasın kapı eşiklerinde. Bir ev, bir ışık, bir sıcak nefes. Herkesin hakkıdır bu dünyada. Ve biz insanız ya hani, aynı göğün altında toplandıkça, aynı ekmeği bölüştükçe, aynı ateşi paylaştıkça ve bil ki merhamet yürürse sokaklarda, biz birbirimize sahip çıktık mı, kış günü herkesin bir yuvası olur. Hiç kimse üşümez bu memlekette. Ee, şiir bu arada bana ait, gönlümden geçenleri kaleme aldım. İnşallah beğenmişsinizdir dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.